Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, akmış üstüne kalksa, sürmelim vermem seni ellere, sefer üstüne kalksa, sürmelim. Öğrenmedim Mehmet'im, size küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, size küstüm demedim. Beni akkuşa geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmedim oy. Beni seferliğe geçmişler, billahi ben demedim. Sürmedim ay. Ay gelleri göreyim mi? Ah canım ciğerlerim, ah iki gözümün çiçekleri. Varlığınız daim olsun.
Davul zurna ekibi, davul zurna ekibi.
Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor. Ordunun dereleri kara yosun bağlıyor. Kalk gidelim sevdim, anam evde ağlıyor. Sürmelim ağlıyor. Bak güzelim sevdim, anam evde ağlıyor. Sürmelim ağlıyor. Oy Mehmet'im Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im Mehmet'im, seferliğe küstüm demedim. Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim ay. Demirli'ye geçmişler. Billahi ben demedim. Sürmelim am.
Teşekkür ediyorum. Alkışlar bu kadar mı? Kız iki gözümün çiçekleri. Bakın neyiniz bozuldu. Yemin ederim. Ya da ne olur? Elinizdeki iPhone'larınız bozuldu. Hadi bir güçlü alkış gelsin mi? Seferli uğruna. Harikasınız. Teşekkür ediyorum. Sevgili canlarım, ciğerlerim, iki gözümün çiçekleri. Yine bu sene burada olmamıza vesile olan çok kıymetli başkanım, geçmiş dönem Boğmalık Dernek Başkanım Sayın Cemil Kesim Beyefendi'ye güçlü bir alkış alabilir miyim? Harikasınız. Yine bu güzel organizasyonu tertip eden ve birbirinden kıymetli STK başkanlarımı bir araya getiren, bizleri de sizin karşınıza getiren Sayın Seferli Muhtarımız Muhammed Kocaoğlu'na o güçlü alkışlarınızı alabilir miyim? Ve Seferli halkı, çok teşekkürler. O kadar güzel bir organizasyon, o kadar güzel bir kaliteli bir organizasyon ki bak sizleri, bizleri her sene böyle bir araya getiren muhtarımıza ve Seferli halkına bir alkış alabilir miyim? Hadi kendinizi bir alkışlar mısınız? Ah canlarım, ciğerlerim. Yine bu kızlar çiçek gibi böyle.